Merhaba arkadaşlar. Bugün size uygun fiyatlı bir paletle yapabilecek bir tane buğulu göz makyajı göstermek istiyorum. O zaman hazırsanız başlayalım. Şimdi normalde buğulu göz makyajı ben de çok yapmam ama şöyle çok eski bir tane far paletim var benim. Yani pek maliyetli olmasın, normal ve herkesin yapabileceği bir şey olsun istiyorum ben de. O zaman başlayalım. Umarım güzel yaparım. Şimdi öncelikle gözümü ısıtacağım şöyle. Maşallah çok fazla beyazmış. Şöyle açık bir tane tonum var. Onunla iyice de katlanma çizgisini ışık iyidir umarım. Belli olsa. Bir de gözüm katlama çizgisi acıdı şu an. Şimdi bildiğimiz şöyle bronzer rengine benzeyen bir tane farım var şurada. Onu direkt katlama çizgime uygulayacağım. İyice uyguladıktan sonra şöyle şöyle. Böyle şimdi ben bu paleti alalı bayağı önce olmuştu. Şimdi çok daha güzeller çıkmıştır tabii. Çok far paleti almıyorum ya. Aslında 4-5 tane vardı. Şöyle yani yetiyor onlar da genelde. Çok fazla far paleti de sürmüyorum. Şöyle direktmen tam şuraya uygulayacağım. Şuraya. Böyle dışa doğru. Ben de çok bilmiyorum bu arada. Yeni yeniyim ya bu işlerde. Ya genelde allık falan sürüyorum. Far paleti çok sürmediğim için o tarafta yeniyim yani. <laughs> Yeni de değil tam olarak şöyle. Böyle oldu ya. Şimdi birazcık üstüne alacağım. Hepsini beraber böyle böyle.
Bant falan aslında o taktiklerle bir denesek mi ya? Nasıl olur acaba? Bazen yapınca benim böyle morarmış gibi duruyor gözümde. Şu an bence normal de. Ama şu an biraz daha böyle bu böyle göz makyajlarında rimel sürünce güzel oluyor ya. Bence bu kadar iyi ya. Hem çok fazla yani vakti almadı fazla. Şimdi üstünden rimel geçiyorum. Böyle gözüküyor. Dışa doğru rimeli uygulayacağım. Evet. Makyajım bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Herkese görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.